19. Söz 10. Reşha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 10. Reşha. İşte bak ne kadar merak aver, ne kadar cazibedar, ne kadar lüzumlu, ne kadar dehşetli hakaiki gösterir ve mesailini ispat eder. Bilirsin ki en ziyade insanı tahrik eden meraktır. Hatta eğer sana denilse yarı ömrünü, yarı malını versen, kamerden ve müşteriden biri gelir, kamerde ve müşteride ne var ne yok ahvalini sana haber verecek. Hem doğru olarak senin istikbalini ve başına ne geleceğini doğru olarak haber verecek. Merakın varsa vereceksin. Halbuki şu zat öyle bir sultanın ahbarını söylüyor ki, memleketinde kamer bir sinek gibi bir pervane etrafında döner. O arz olan o pervane ise bir lamba etrafında pervaz eder. Ve o güneş olan lamba ise o sultanın binler menzillerinden bir misafirhanesinde binler misbahlar içinde bir lambasıdır. Hem öyle acip bir alemden hakiki olarak bahsediyor ve öyle bir inkılaptan haber veriyor ki, binler küre-i arz bomba olsa patlasalar o kadar acip olmaz. Bak onun lisanında İze şemsü küvviret, İze semaun fatarat, El Gari'a gibi sureleri işit. Bak onun lisanında İze şemsü küvviret, güneş dürülüp toplandığında, Tekvir suresi 1. ayet. İze semaun fatarat, gök yarıldığı zaman, İnfitar suresi 1. ayet. El Gari'a, çarpacak olan felaket, Kariya suresi 1. ayet gibi sureleri işit. Hem öyle bir istikbalden doğru olarak haber veriyor ki, şu dünyevi istikbal ona nispeten bir katre serap hükmündedir. Hem öyle bir saadetten pek ciddi olarak haber veriyor ki, bütün saadet-i dünyeviye ona nispeten bir berk-i zailin bir şems-i sermede nispeti gibidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.